Köpek işiyor. Köpeği ezeceğim. Hop ezeceğim. Oha.
Öldü mü köpek? Birazdan ben alacağım. Uçağa sen bineceksin.
Ve ben yönlendireceğim.
Evet, sonra ben alacağım.
Abi ne oluyor böyle?
Ne olacak, senin oyun kasıyor.
Ne kasması? Tabi bak ben böyle yapıyorum. Araba manyadı. Hı. Ben şuraları azıcık şöyle gezeceğim. Neyse hadi. Hop.
Çünkü önceki uçağı ben yönlendirmiştim değil mi? Efe kameramancımız olsun mu? Hı? Kiralarız. Günde 1 lira veririz. Hı? 50 kuruş ben, 50 kuruş ben. Ve oyun bitmedi.
Şimdi sen oynayacaksın.
Evet, ben oynayacağım.
Benim. Bekleyin arkadaşlar lütfen. Tamam, çekiyorum. Bu oyundan sonra bir de Minecraft çekeceğiz. Sonra ardından Angry Birds çekeceğiz. Ve birleşik video olarak yayınlayacağız arkadaşlar. Bir 10 dakika sonra falan, yani 3 dakika sonra falan Minecraft'a geçeceğiz. Şimdi keşif yapıyoruz.
Hı.
Ana.
Yeşilliğe geldi bizim ot.
Oha. Git git. Dönme dönme. Diğer tarafa dön. Azıcık buralarda keşif yapalım. Maymun falan buluruz herhalde.
Tamam düz git. Allah Allah Allah.
Oğlum bu ne ya?
Allah'tan oyunda arabalar kendi kendine düzeliyor.
Yoksa biz bitmiştik.
Aynen, yoksa direkt Minecraft'ta yolculuk.
Ya da oyunu tekrar alırdık.
Loading diyor, ne diyor?
Ya reklama geçmeyin arkadaş.
Sen basmışsın.
Ben basmadım.
Arkadaşlar 2 dakika kaldı.
Aynen. Sonra Minecraft'ta önce Can oynayacak, sonra ben oynayacağım. Sonra o yine Angry Birds'te
Arkadaşlar göstersin kameraya. Arkadaşlar boşluğa atladı.
anlamadan olsa da.
Şimdi Minecraft.
Minecraft. Aynen. Minecraft.
Minecraft, Minecraft.
Mimikri. Sen o Minecraft mı diyorsun? Tamam. İçinden bakın.
Magicraft. Çok güzel. Ne player? Player, player, player. Şöyle yapayım ben. Skip, skip. Bunları skip skip geçip. Abi baksana, melek var, şeytan var. Ben şeytanın tarafındayım.
Ben meleğin tarafındayım.
Baltam var benim.
Benim de kanadım var.
Ben de uçabiliyorum. Benim de kanadım var bak.
Benim de yüzüm var.
Benim boynuzum var.
<laughs>
Senin şapkan var. Senin kılıcın var. Benim baltam var. Benim kötülüğüm var. Senin iyiliğin var. Ova.
Haydi bakalım. Geç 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 geç, çabuk geç.
Enter, enter.
Enter.
O.
Ok ok.
Hangisini seçelim?
Şunu seç.
Ben bunu seçtim.
Bence de. Adı ne olsun? Can olsun mu?
Can Deniz.
İkimiz oynayacağımız için mi öyle yazdım?
Evet. Enter. Enter.
Ya biz şu Efe kameraman ya.
Heh be, oldu oldu, tamam oldu.
Biz şu Efe'yi kameraman yapmamız lazım ha.
Arkadaşlar yükleniyor. Island diyor, portal diyor.
Bilmem ne portalı varmış.
Bir şeytan portalı var, bir de melek portalı var.
Sen hangi portala gidiyorsun?
Ben meleğin portalına gittim, sonra da buraya gideceğim. Buraya gideceğim oğlum, buraya gideceğim.
Ne var bunda?
Heh.
Oh ne güzel bir yer.
Oh.
Parmak çiçekler açıyor.
Bakalım bakalım oyunda neler varmış. Ana. Adamlar deli herhalde. Aa, üst kat var.
Yuhu, üst kata çıkacağım.
Birazdan üst kata çıkarım. Ana.
Okey.
Galiba insanlar var burada.
Evet, ne oldu? Onlarla oynuyorsun işte oyunu.
Dayday ne?
Ben de bilmiyorum.
Oğlum git. Takıldık. Kalmadık. Selamun aleyküm. Bakmıyorlar. Terbiyesiz. Terbiyesiz herif.
Meleğin portalı.
Bir dakika bekle. Ben şöyle yukarı gideyim. Şöyle. Oy. Şöyle git. Şöyle yürü yürü yürü. Oho, manzara var. Kır şunu, kırabiliyorsun o. Ana.
Baltamız yok.
Balta mı gerek Allah aşkına cam kırmak için?
Değil mi? Taş bulalım.
Ana balkon var. Aa, balkon var. Oho, disco yaparım ben burada.
Disko da disko. Ama şu yüksek kulelere çıksana.
Nerede?
Şu ilerideki yükseklere. He.